Mourinho hocam. Mourinho ile ilgili açıklamalarınız var.
Var.
Mourinho'yu evet.
Mourinho, 100 yıllık Türk futbol tarihinde Türkiye'ye gelmiş hemen hemen en kariyerli ama en karizmatik. Karizma ne? Zaman zaman agresif çıkışları, yaşına rağmen o albenisi, yakışıklılığı, gözleri, vücut dili, kısmi ukalalığı, kısmi kontrollü kibiriyle baktığım vakit sadece Türkiye, dünyanın hangi ülkesine giderse gitsin Mourinho müthiş bir karizma fışkırıyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi İsmail Kartal benim canım ciğerim arkadaşım. Bana göre Fenerbahçe çok başarılı oldu. Şimdi ikisi karizması aynı mı?
İsmail Kartal.
Van Bronckhorst'la şeyin karizması aynı mı? Mourinho'nun. Del Bosque geldi kasap.
Evet.
Del Bosque dayı, abi, baba. Onunla bunun karizması aynı mı? Müthiş bir karizma. CV'ye baktığım vakit zaten herkesin ağzı açık kalıyor. Fakat adam sihirbaz değil. Mourinho mandrake değildir.
Mutlu olduğunu düşünüyor musunuz hocam?
Mandrake kimdir? Sihirbaz değil mi?
Sihirbaz.
Tavşan çıkartır. Tavşanı ikiye böler.
Evet.
Oradan tavşan tekrar toparlar kendini kaçar. Kızı ortadan böler. Ayakları burada, kafası burada. Ne oluyor filan dersin. Sonra kız oradan çıkar. Sihirbaz. Mourinho sihirbaz değil.
Evet.
Mourinho sihirbaz değil. Çok çok iyi bir hoca. Beklenti çok yüksek. Herkes ne diyor? Mourinho geldi ya. Uçacağız. Kaçacağız. Anasını ağlatacağız. Yok böyle bir şey futbolda.
İsmail Kartal'da bir Mourinho enerjisi, iletişimi olsaydı bugün Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin teknik direktörü olmaya devam eder miydi?
Edemez.
Nerede kaybetti?
Şimdi söyleyeyim. Eskiden dünya insanları karizmayı çok yerlerdi. Unutma bunu.
Hı hı.
Fakat Twitter, Instagram, televizyon kanalları, YouTube'lar falan artık karizma da yetmiyor. Tamam. Yani ben buna Kezban sendromu derim. Böyle bir restorana gidersin, çok alımlı, hoş, çok güzel bir kız görürsün. Aman Allah'ım bu ne dersin? Bir konuşursun, aa Kezbanmış bu. Cahil.
Evet.
Artık günümüz dünyasında karizma etkili ama karizma her şey değil. Karizma etkili bir şey ama her şey değil. 10 yıl önce karizma korkunç etkiliydi.
Evet.
Tamam. Şimdi buradan lafı nereye getireceğim? Bak, ne derler ona? Büyük başın belası büyük olur diye bir laf vardır. İsmail Kartal başarısız olduğu vakit ki olmadı bana göre. Reaksiyonlar da İsmail'e çok fazla reaksiyon olmadı. Allah razı olsun İsmail Hoca diyorlar. Çünkü iyi niyetliydi. Çünkü naifti. Çünkü mütevaziydi.
99 puan da topladı. Tabii.
Terbiyesiz değildi. Saldırgan değildi.
Fakat işler Mourinho ile kötü gitmeye başladığı an bunun patlaması korkunç olur. Adamı tefe koyarlar. Mourinho bir gün böyle sabah 5.30'da özel uçakla Sabiha Gökçen'den Lizbon'a uçuverir korkudan. Bunlar ihtimal dahilinde. Büyük başın belası büyük olur lafı bu. Çünkü beklenti çok yüksek.
Tabii.
Ha, bu arada bir Galatasaray'a filan veya Beşiktaş'a veya Trabzon'a, ama özellikle Galatasaray, çünkü Fener'in ezeli rakibi son 3 senede Galatasaray'a filan bir laf ederse sinir bozucu, Mourinho için çok sıkıntılı dönemler başlar Türkiye'de. Mourinho zeki bir adam.
Evet.
Ama ne kadar zeki kestiremiyorum. Çünkü hayatının hiçbir döneminde Emergency Lig'de hocalık yapmadı. Emergency ne demek? İkinci sınıf lig. Türkiye maalesef ikinci sınıf lig. Birinci sınıf ligler hepimizin de kabul ettiği gibi.
Majör ligler.
İngiltere, Almanya, İspanya, İtalya, belli oranda Fransa. Mutlak değil.
Doğru.
5.
5 büyük lig.
İkinci seviyeler Portekiz, Belçika, Hollanda.
Türkiye.
Biz Türkiye. Portekiz'de başladı. Porto ile şampiyonluklar. Ondan sonra bir daha yıllar boyu bu seviye birlikte hocalık yapmadı. Chelsea'ler, Real Madrid'ler, Inter'ler hep dünyanın en büyük ligleri, dünyanın en büyük bütçeleri, dünyanın en büyük futbolcuları ve dünyanın en büyük kupalarını aldı. Şimdi diyorlar ki gel, hep çimde koştun, bir de toprakta koş. Türkiye toprak.
Evet.
Hakemin toprak, en güzel tarafı Türk futbolunun sahalar. Tamam.
Doğru.
Şimdi görmek isterim. İşleri iyi giderken Mourinho'sun, sokağa çıkamaz. Sırtta taşırlar. Akşam balıkçıya falan girdiği vakit balıkçının önünde hanımıyla falan gittiğinde güruh toplanır resim çektirmek için. İçeride garsonundan komisine, dışarıda vatandaş. Sokağa çık ama bazen hayat baklava börek olmuyor. Düşün. Lille elendin. Çok anormal değil Fenerbahçe'nin Lille elenmesi. Şampiyonlar Ligi bitti. Bir başladın lige. Rakibin Galatasaray almış başını gidiyor. Beşiktaş gidiyor, Trabzon gidiyor. Sen bir iki ileri bir geri. Manasız beraberlikler filan. Zaten Türk medyası o kadar şey ki, habis ki. Bak düşün, yılların en habis, en tehlikeli adamı şu anda ben bu yeni yetme çocukların yanında beyefendi kaldım. Başladılar mı Mourinho'yu tefe koymaya?
Ondan sonra sonun başlangıcı.
Sosyal medya bu başlangıcın startı olabilir gibi gözüküyor.
Şimdi sosyal medyada kulüp
Manipüle edildiğini düşünüyor musunuz hocam sosyal medyanın?
satın alındığını düşünüyorum.
Evet.
Daha ağır.
Fonlandığını.
Sosyal medyada, YouTube'da spor programı yapan bazı müdür ve kişilerin satılmış köpek olduğunu iddia ediyorum. Daha ağırı var mı bunun? Bırak manipülasyonu.
Yok.
Satılmış köpek ne demektir? Al parayı böyle konuş. Hepsi mi? Asla. İsim verir miyim? Asla. Karşıma hukuk çıkar. Ama maalesef YouTube'da özellikle, belli oranda da televizyonlarda. Tam değil ama. YouTube'da bazı YouTube kanalları ve bazı YouTube yorumcuları ben satılmış köpeğim demiyorlar ama onu zaten en aptal, Türkiye'deki en zekası az olan adam bir de anlıyor. Amigo gibi, Amigo'dan öte. Amigo kendi takımını över. Bunlar bir de rakibe bel altına falan giriyorlar. Bu tam satılmış köpek eşittir sportif yorumculuk tetikçiliği de diyebilirsin.
Son iki sorun hocam.
Lütfen.
Sorum. Birincisi şu, aslında Ferhat Gündoğdu'ya girdik konu olarak ve Ferhat Gündoğdu gündemine girdik biraz ve aslında herkesin kafasındaki soru <laughs> şimdi açtıracağım hocam size.
Bir daha söyle. Daha artık içinden geçtik. İstiyorsan açayım sana Ferhat Gündoğdu olayını. Evet.
İlk gelişinde ciddi bir operasyon yaptı.
Evet.
Birçok hakem el çektirildi. Şimdi ikinci gelişinde yine seminere davet edilmeyenler var, el çektirilenler var. Ve bu hakemler tahkime gidiyor, geri dönüyorlar.
Evet. Evet.
Ne yaptı bu hakemler?
Bilmiyorum. Zaten sorun orada.
Neden el çektiriliyorlar?
Sorun orada.
Ferhat Gündoğdu ne biliyor da ne yapıyor?
Bak kardeşim. Bundan 3 sene önce göreve geldi. Türkiye'nin 1 ve 2 numaralı hakemlerini koparttı. Cüneyt Çakır ve Fırat Aydınus. O zamanın en baba yük taşıyan, o günün değil ha, son 20 yılın.
Tabii.
Üçüncü bir hakem yok. Türk milleti haklı olarak. O ve 3-4 tane daha hakem. Ya ne yaptı bunlar? Bir gün daha bunlarla devam etmeyiz açıklaması var. Demek ki şu var. Öyle büyük bir yolsuzluk, öyle bir mafya, bahis, şike bir işi var ki bunlar da bunların paydaşları. Ama o zaman yapman gereken bir şey var. Cumhuriyet savcılıkları, mahkemeler, polis, Türk halkına şunu diyecek. Aldığımız ihbarlara göre içlerinde Türkiye'nin en ünlü hakemleri olan Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus vesaire olduğu çok büyük bir şike bahis çetesiyle karşı karşıyayız. Konu adli makamlara ulaştırılmıştır. Soruşturma başlayıp devam edip bitene kadar bu arkadaşlarla devam etmeyeceğiz. Aa der Türkiye. Herifler galiba çete kurmuş. İllegal bir çete kurmuş. Çetenin de babaları bu Cüneyt'le şey. Fırat. Ne çetesi bu? Şike, bahis, maçların bile. Tamam o zaman beraber yapalım. Beraber yapalım.
Açıklama yok. Peki bunlar yetersiz mi? Ulan biri dünyanın en iyi hakemi. Her ikisi de Türkiye'nin 1 ve 2 numaralı maçların %80'i yükünü bunlar taşıyor. Peki ne? Şimdi günümüze geliyoruz. Abdülkadir Bitigen diye bir çocuk var. Hakem.
Evet.
İyi maçları var. Çok kötü maçları var. Antalya Galatasaray örneğin çok kötü maçlarından biriydi geçen sene.
Doğru.
Ama iyi maçları da var. Hangi hakem benim bütün maçlarımı yönettiğim maçlarım iyi diyecek böyle bir ukala var mı? Yok. Kötü maçların olacak, iyi maçların olacak, çok kötü maçların olacak, mükemmel maçların olacak. Bu bir şeydir, potpuridir kardeşim. Çünkü insansın. Peki adam UEFA demiş ki gel Şampiyonlar Ligi ön eleme maçını yönet. Orta Avrupa'da bir kentte, şehirde, ülkede. Dönüyor İstanbul'a iniyor. Memleketi olan Kayseri'ye geliyor. Gece yatıyor, sabah yataktan kalkıyor. Hanımı diyor ki Apo'ya kalk. Hakemliğim bitmiş. Anlamadım diyor. Sabah çocuk yorgun. Anası ağlamış. Adeleler. Belki ufak çocuğun yanında. Hanım böyle diyor kalk hakemliği bitmiş. Şimdi ben böyle oldum. Ulan bir baktım Abdülkadir Bitigen'in hakemliği bitti. Niye? Yetersizlikse 24 saat önce Avrupa o devrin en zor maçına gitti. Ön eleme maçları oynanıyor.
Evet, evet.
Bir maç daha gelecek. Hırsızlıksa söyleyin. Savcılığa suçluğuna bulunun. Bir işin içinde bir çete, mete, bir pislikler varsa, illegalite varsa. O da yok. Peki şimdi soruyorum. Geldiğinde Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus, Abdülkadir Bitigen, Tugay Kaan Numanoğlu, Bahattin Şimşek ve diğerler olmak üzere hepsinin kafasını koparttılar. Peki şimdi geldiler. Cüneyt zaten bırakmıştı. Fırat bırakmıştı. Abdülkadir Bitigen'i koparttılar. Diğer üçünü niye kopartmadılar? Bu 2 sene, 3 sene.